Efendim şimdiki oyunumuzun adı Bas Basabilirsen. Ben sizlere bir kategori vereceğim ve bu kategorideki e, cevapları okuyacağım. Hangisi doğruysa butona basacaksınız. Eğer doğru cevabı bilirseniz karşı ekipten birini eleyeceksiniz. Eğer yanlış butona basarsanız siz kendiniz gideceksiniz.
Beni elemeyecekler.
Bilmeden at,
Ne oldu? Ne dedin gene?
Yok, önemli değil.
Söyle söyle.
Hayır işte belli kime eleyeceğimiz belli değil.
Söyle
Baksana abi.
Ama o zayıf kalsın.
Adam orada yüz kilometre öteden gözüküyor
Ne dedi?
Dedi ki beni <laughs> beni elemeyecekler kesin.
İnsan kendini bilmeli.
Acı. Taktik ne olur.
Bak öyle kendiyle dalga geçiyor geçiyor. Aradan aradan ama bayağı bir.
Küplerde nasıldı ama çat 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 biliyormuş.
Ay, ay.
Önlere geçtin. Hile yaptın aslında.
Yok ya.
Şimdi e, koltuklarınızın ucuna oturun. Daha rahat olacak çünkü. Tamam mı? İlk basan.
Evet, hazırız.
Tamam, hazırsınız.
Gelsene.
Ben
Hazırım yani kendi.
Tamam. Başlıyorum okumaya.
Ha, benim kolum bayağı uzun.
Burada bir sıra Hayır.
Ben böyle direkt
Bilen basıyor.
Doğru olduğuna inandığınız cevapta basıyorsunuz.
Anladım. Herkes birbirine bakmasın.
Bir ağaç türü. Karpuz, palamut,
Palamut.
Palamut.
hamsi, böğürtlen, gürgen.
Niye basmıyorsun?
Berk bastı.
Kime eleyeceğiz?
Cansel çık hadi. Çık, çık bakayım çık.
Vallahi ben bu tarafa çıkayım.
Aa, or- oradan gideceksin.
Şarkıya çalış git şarkıya çalış.
Palamut ben bayağı bunu ağaç sandım.
Bak hemen onu çıkar. Yok gülecektik ya.
Ne kadar iyi Bayağı, bayağı iyi.
Ama kestane, gürgen, palamut.
evet, doğru
Yanlış eleme yanlış yanlış.
Bir Türkan Şoray filmi. Hayatımın Erkeğisin, Buruk Sevgi, Tatlı Nigar, Aşk Rüzgarı.
Bir dakika o kalktı o bastı yalnız.
Selin bastı, evet ele birini.
Ama ee, Özlem o.
Zeynep.
Madem kalktın.
Zeynep'i mi eliyorsun?
Evet.
Hazır kalkmışken.
Zeynep elendi.
Evet ben madem.
Ne oldu şimdi ya?
Hadi kendinize gelin.
Kendimize gelsek de artık yani.
Kadın bir akraba, dayı, baba, kayınço, enişte, amca, otur, dede, yenge.
Durulmaz ki öyle.
Basmış olmalıyım.
Yasemin bastı.
Zaten oradaydı Yasemin.
Zaten oradaydı.
Ya.
Ben
Yani saklanıyorum ha. Şeyin arkasına saklanıyorum.
Hadi.
Şeytan.
Güle güle sana. Ee, altı harfli bir erkek ismi. Süleyman, Orçun.
Orçun.
Yanlış. Selin'cim sen de gidiyorsun.
Azdan kuvvet doğar. Birlikten değil, azdan kuvvet doğar.
Vay, iki iki.
Çok heyecanlısın. Ay ben yanılttım.
Ee, bir futbol terimi.
Ha.
Smaç, basket, turnike, asist. Doğru.
Basketbol değil mi asist?
Berk Bey.
Bir dakika. Asist. Asist
Sana sonra bunu anlatacağım.
Ay, Berk gözümün içine bakıyor.
Çok yalnızım.
Berk, kıyamam ben sana. Benim gözümün içine bakıyor.
Olmaz,
Ben elemedim, o eledi hayatım.
Çok yalnız. Telefonda hakkım var mı?
Evet. Hazırsınız.
Lütfen kalkmayın.
Bir Orhan Gencebay albümü.
Buyurun.
Dertler benim olsun. Bir teselli ver. Yasemin bastı.
Görüşürüz.
Ve
Niye biz birbirimizi öldürmek istedik?
Gitmeme gerek yok.
Beyazlar son anda ezdi geçti. Wow, bravo.
Biz stratejik hata yaptık ama.
Stratejik hata yaptı.
Net bir hata yaptık.
Evet, onu
Evet, tuzağıma düştünüz.
Evet.
Evet.
Evet, sen elenmesin. <laughs> Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey böyle olmayacaktı.
Teşekkür ederim sana. Anlaşıldı yani.
Ve e, sizler dört puan aldınız, sizler de sekiz puan aldınız. Böylelikle sizin grup, yani grup garip, garip grup e, on iki puanda. Sizin grupta grup beyazda on beş puanda. Ve alın yazısıyla devam edeceğiz.